Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karantina günlüklerinin iki numarasıyla devam ediyorum. Çok istediğiniz smoothie videosunu yapacağım. Şunu şöyle çekeyim. Smoothie videosu. Yoğun istek üzerine smoothie videosu. Öncelikle ne yap ne yapmamız gerekiyor? Yani böyle normal sohbet videosu, karantinada neler yapıyorum, onun videosu da oldu böyle. Bir bardak su. Ama bu bardak büyük olduğu için yani bu kadarına su koydum. Ondan sonra muz ve çilek ve blender. Bu kadar. Bu blenderın şu kapağını bulamadım. Bu yüzden çay tabağıyla kapatacağım. Şu şekilde kapatırım. Evet. Bakın zeka akıyor. Koyuyorum. Yaklaşık yirmi üç gündür evden çıkmıyorum. Bunu nasıl koyacağım ki? <laughs> Çatal lazım. Şöyle koyayım. Son olarak hijyenik bir şekilde mesela market alışverişlerini de ben zaten çıkamam. Sokağa çıkma yasağı geldi. yirmi ve yirmi yaş altına. altmış beş yaş ve üstüne de sokağa çıkma yasağı var. Ama yani yirmi yaşın üzerindekiler çıkarsa da maske kullanın, eldiven kullanın. Zaten toplu ortama artık maskesiz çıkmak yasak diye biliyorum ben. Karantinaya aldık. Ve bugünkü güncel vaka sayısına baktım, yirmi yedi bin olmuş. Hala sokağa çıkanlar var. Ya, keyif için çıkanlar neden çıkıyorsunuz? Sıkıldınız diye bu hastalık daha fazla yayıldı gerçekten. Ya, sıkıldıysak da yapacak bir şey yok. Böyle ben de video çekeyim diyorum ki ki içerik gelsin. Suyu koyuyorum. Şimdi ben bunu çalıştırırsam çok gürültü çıkacak. Bu yüzden videoyu duraklatacağım. Ondan sonra siz hemen göreceksiniz smoothie'yi. Şöyle kapatacağım. Burada smoothie ayarı var, auto clean var. Bir de ice crush ayarı var. Yaz olsaydı ice crush ayarını da kullanırdım. Ve auto clean ayarını şöyle göstereyim. Auto clean ayarı burada. Onu çok fazla kullanmıyorum. Neyse. Çok göstermiyorum, sponsor değil. <clears throat> O zaman birkaç saniye sonra tekrar. Evet, siz o sırada tabii görmediniz, ses de duymadınız. Ben o sırada smoothie hazırladım. Karantina nasıl geçiyor arkadaşlar? Ben yine iki haftadır <laughs> video atmadım. Çok üşendim ya. Sınavlar gümbür gümbür geliyor ama bu karantina bittikten sonra çalışan var mı? Ben daha fırsat bul bulamadım. Böyle ders videolarıyla geçirmeye çalışıyorum. Evet.
Şöyle. Böyle bir smoothie içecek. Şimdi içmeyeceğim, böyle kalsın. Ya da içeyim. Şimdi size deneyimi aktarayım böyle içerekten. Evet. Bir de ben smoothie'lerime, içeceklerime şeker koymuyorum. Sadece smoothie değil, çaya da kahveye de şeker koymuyorum. Bu aralar zencefilli limon çayı içiyorum. Zencefilin böyle bir etkileri falan varmış, bilemiyorum. Araştırdım da yanlış bilgi olmasın diye söylemeyeyim diyorum. Yanlış bilgi olmasın. Ondan sonra neyden bahsedebilirim? Bir şeyden bahsedemem ki. Ha, kitap önerebilirim. Evet, kitap. Arkadaşlar şimdi Stranger Things'in Şüpheci Zihinler romanını okudum. O da güzel bir kitaptı gerçekten. İlk böyle bir okuduğum zamanlarda böyle biraz gerildim. Biraz gerilim romanı da aynı zamanda. Ondan sonra film, film hiç izlemedim. İnanır mısınız? <laughs> Belgesel izledim. Şeker belgeseli izledim. That Sugar Film diye geçiyor ama film değil, belgesel. Ondan sonra dizi, henüz diziye başlamadım. Buradan saçım değiyor gibi gözükebilir ama yok. Mesafe var aramızda. Ondan sonra bir de evi her tarafı dezenfekte ediyorum. Spreyle alıyorum spreyi. Kapı kollarına, lamba açma kapatma tuşlarına falan, perdelere, her yere böyle paranoyak gibi dezenfektan sıktım. Zaten kapı kollarını antibakteriyel sabunla siliyorum. Zaten böyle olması gerekiyor. Ve sokağa çıkamadığım için online alışveriş yapıyorum ya hani. E, paket geldikten sonra ama şu, şunu da belirteyim. Şu sıralar çok fazla yoğunluk var ve kargoculuk, kargoyu taşıyan insanlar da çalışmak zorunda. Bence çok fazla sipariş vermememiz gerekiyor. Yani şunu alayım, yok yok, şunu alayım, şunu alayım değil de hepsini toplu bir şekilde almak bence daha iyi. Daha iyi çünkü çok çalışmasınlar ya. Çünkü sokağa çıkmayın diyoruz ama çalışanlar çıkmak zorunda. Eve paket geldikten sonra birkaç saat balkonda bekletiyorum. O birkaç saat bekle-, beklettikten sonra da böyle yıkıyoruz direkt. Yıkanamayacak bir şeyse de dezenfektanla siliyorum. Ben mesela kitabımı sipariş etmiştim. Ama sadece kitap sipariş etmiştim. Yanında başka şeyler de sipariş etmiştim.
O kitabı aldım. Ee, balkona koyduk ama böyle, böyle çıplak elle tutmuyorum. Eldiven tutarak e, koyuyoruz balkona. Balkona, balkonda birkaç saat bekledi. Ondan sonra aldım dezenfektanı, böyle bekledi. İlk önce ıslak mendille sildim, sonra dezenfektan sıktım kitaba. Bir gün boyunca da dolaba koydum, okumadım. Ondan sonraki gün okudum. Evet, bir tane de kitap önerdim. Başka ne yapabiliriz karantinada derseniz benim videolarımı izleyebilirsiniz. Evet, bu güzel fikir. O zaman böyle vlog gelsin mi yoksa kısa kısa kesitler mi paylaşayım? Hangisini istersiniz bilemiyorum. Ya oylama yaparım ya da eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de olabilirsiniz. Abone olun zaten. Videoyu beğenin. O zaman kapatıyorum.
Sitting in my room, thinking about all the crazy things we love to do.